Bu arada teşekkür ederim sana. Çok teşekkür ederim gerçekten. Bugün bana yardımcı oldun. Nasıl olduysa.
Tam bir saat kırk dört dakikamı yedin Ece Çetiner.
Sen de benim ömrümü yedin Onur Karasu. Farkında bile değilsin ama. Neyse benim daha Korallara gitmem lazım. Çünkü yarınki menüyü hazırlayacağım.
Bak yarınla ilgili olarak evden dışarı çıkmayacaksın. Yarın çok önemli bir gün. Dikkat çekecek hiçbir hareket yapma. Eğer dışarı çıkmak zorunda kalırsan da beni ara, tamam mı?
Sen neden ben sürekli kaçacakmışım gibi davranıyorsun?
Sanki ilk fırsatta kaçacağını bilmiyormuşum gibi Ece.
Ben sana bir söz verdim. Yarın seninle beraber soygun yapacağız. Ayrıca ben bir söz verdiğim zaman tutarım.
Telefonu verir misin bana?
Daha yeni almıştım ama neyse al.
Numaranı verir misin bana?
Sen ajan değil misin? Gidip alsana bürodan numaramı.
Büroda var ama farkındaysan senden istiyorum. Numaranı.
Ben senin numaranı kaydettim ama Ali'den aldım numaranı. Neden? Çünkü sana mecburum. Çaldırıyorum seni, kaydet.
Sen beni deli diye mi kaydettin?
Hı. Ee, Hilal görürse diye öyle kaydettim ya.
E telefonun çaldı, orada deli yazıyor. Hilal gördü sormayacak mı? Tamam neyse ne ya. Üf. Siz bir kere daha şu planın üzerinden geçebilir miyiz Ece?
Geçemeyiz. Malikaneden dışarı çıkmayacağım. Adımımı atmayacağım. Hatta mutfaktan da dışarı çıkmayacağım ama artık lütfen sus.
Güzel.
Sus. Oh, çok güzel kokuyor, çıldıracağım. Gerçekten mutfakta olmayı çok seviyorum. Siz sanki pek sevmiyorsunuz ya. Hmm! Harika! Neyim ben? Mükemmel falan mıyım? Çabuk, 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 çabuk tadına bakman lazım. Aç.
Yok yok Ece Hanım, gerçekten teşekkür ederim.
Yemek.
Mükemmel olmuş.
Vay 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 vay. Sen neler hazırladın ya?
Aşırı güzel şeyler yaptım.
Hangisinden yiyebiliyorum? Acil bana bir briefing ver.
Bunların hepsinden yiyebiliyorsun. Yiyemediklerin arkada ama önce gelmişken hazır sosumun tadına bak.
Of. Gerçekten harika. Sen böyle yemek yapıyorsan Musti de iyice aşık oluyordur sana.
Heh, arkadaşım hazır lafı açılmışken söyleyeyim. Ben Musti'den ayrıldım. Yani bu sefer içim de rahat. Olması gereken bu. Yeter. Tükenmiş ilişki. Yeter. Bitti.
Tamam, zaten senin yanına çok yakışmıyordu biliyor musun? Ben senin yanına böyle biraz daha yakışıklı, karizmatik birini hayal ediyorum.
Hmm. Neyse bu konuyu kapatalım. Asıl meseleye gelelim. Muah. Şimdi bunları yiyebiliyorsun, bunları yiyebiliyorsun. Ama bak krem peynirli, bunlarda yoğurt var. Zaten renginden anlarsın. Beyaz hiçbir şeye dokunma.
Tamam.
Of, çok güzeller.
Kolay gelsin.
Ablacığım, benim canım çok sıkıldı. Ne olur beni dışarı çıkarır mısın?
Elif.
Lütfen.
Elif yılışma lütfen. Civan beni bütün gün oradan oraya sürükledi. Eve daha yeni geldim. Onur'la buluşacağım daha. Peki. Ay, hayır, yediği önünde yemediği arkasında ya. Sanki bütün gün işkence ediyoruz gibi davranıyor. Of, çok sıkıldım ben artık kafe köşelerinden gerçekten.
Ben de. Ya abinin vetosu ne zaman bitecek?
Evden bahsediyorsan eğer yani bilmiyorum sonsuza kadar sürebilir gibi.
Yok artık. Ama akşam müzayedeye geliyorum herhalde değil mi? Onda bir sorun yok.
Aşkım geliyorsun dedim ya. Geliyorsun tabii ki. Eve girişin yasak sadece. Ya ne diyeceğim ben sana?
Hı.
Biz acaba bir otele falan mı gitsek?
Hilal, yani ben abinin vetosu ne zaman bitecek diye soruyorum. Sen sanki onu daha çok delirtmeye çalışıyor gibisin.
Emin ol abim daha fazla deliremez.
Neden, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Müzayede işleri ne olacak? A salonunda yapamıyormuşuz müzayedeyi.
Üzüldüm.
Murat abim gergin. Müzayede binasında olacak zannediyormuş basın toplantısını. Biz ofiste olacağını söylemedik. Bir gitmiş kimse yok.
Çok bozulmuştur.
Bozuldu tabii, bozulmaz mı? Ayrıca A salonunun iptal olduğunu öğrenince yeni salon güvenli değil diye müzayedeyi erteleyelim dedi.
Müzayede iptal mi?
Yok, iptal olur mu? Civan abim tutturdu yapacağız diye. Eski güvenlikleri yolladı, sıfırdan yeni şirketle anlaştı. Delirdi komple anlayacağın.
Anladım. Yani bu çok büyük ve prestijli bir müzayede Hilal. Yani abinin biraz stresli olması çok normal. Bence üstüne gitmeyin.
Hmm. Yarın sabah misafirimiz var. Röportaj yapacaklar.
Anlamadım ben, kiminle röportaj yapılacak? Seninle mi, kiminle?
Hayır anneciğim, hepimiz de yapacaklar. Aile olarak.
Ay.
Nasıl? Bizle de mi?
Aile olarak. Koral ailesiyle.
Ee, peki ben bu aileden sayılıyor muyum?
Allah Allah ya. Hane nüfus sayımı mı yaptırmamız gerekiyor acaba? Kimse bilmiyor mu Koral ailesinden olup olmadığını? Koral ailesi, familya olarak hepimiz de yapacaklar işte.
Alo?
Aa.
Onur da gelsin mi?
Aa.
Şöyle anlatayım. Soyadı Koral olanlar parmak kaldırsın.
Ben.
Evet.
Ben.
Evet. Demek ki Koral ailesi bu insanlardan oluşuyormuş. Demek ki yarınki röportaj bu insanlarla yapılacak.
Evet, afiyet olsun. Yarınki menüden tadımlık bir şeyler getirdim size. Şöyle ikram edeyim.
Bir dakika, bir dakika. Önce ben tadabilir miyim?
Tabii ki, buyurun.
Mersi.
Size de hepsinden birer tane vereyim mi?
Bana şu toplu olanlardan. <laughs>
Heh, evet, varmış.
Evet, onlar. <laughs> Ay ne tatlısın canım benim ya. Vallahi hem güzel hem marifetli maşallah. Değil mi Civancığım?
Aynen öyle evet.
Ece gerçekten çok güzel. Eline sağlık.
Aa, bu bana şey hatırlattı. Ee, Selvi, senin kuzeninin düğünündeki o kötü mezeleri hatırlattı bana bu.
Ay ne güzel düğündü o öyle be. Siz de zehirlenmiştiniz. Düğün güzeldi yani. Şimdi zehir falan şey oldu da.
Yalnız Ece, senin bu güzel yemeklerinden yemek için artık sürekli organizasyon düzenleyeceğiz herhalde ha?
Artık yani.
Ya açalım artık biz şu restoranı ya.
Açacağız tabii. O zaman size afiyet olsun, ben tekrar mutfağa gidiyorum.
Ellerine sağlık.
Oo, çok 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 çok.
Şefim.
Hı.
Hani sen beni sahada istemiyorsun ya.
Oğlum, bak ben seni sahada istemiyor falan değilim. Ben sadece masa başındaki en iyi elemanımın sahada harcanmasını saçma buluyorum. Haksız mıyım sence?
Ben üzülmeyeyim diye öyle diyorsun.
Hayır. Bak, sence Hilal şuradaki ikramlardan hangisini yiyebilir?
Beyaz olanları yiyemez, onlarda yoğurt var. Ama dikkat ediyor zaten, sorun yok.
Peki sence senin yerinde oturan kaç kişi buna dikkat eder? Çok az değil mi?
Doğru diyorsun şefim.
Benim senin aklına ihtiyacım var.
Tamam.
Buradan vurdun. Buradan gel. Gel. Hop.
İyiyim şefim.
Şefim, sıkıntı yok. Güreş sanatıyla ilgili bazı teknikler gösteriyordum. Niye bağırıyorsun?
Ne demek istediğimi anladın mı?
Evet.
Devam.
Ne yapmaya çalışıyor bu?
Elif'in odasındaki kameralara dünden beri giremiyoruz şefim.
Bu kesin bir altlar karıştırıyor.
Oo, bunlar anlaşmış. Fanteziye koşuyor bunlar. Kuki, kuku, kuki, kuku, kuki.
Saçmalama.
Pardon şefim.
Elinde ne var onun? Şuraya zoom yap. Netle o görüntüyü.
Saçı düzel çekmiş herhalde. Bakımlı kız tabii, bakıyor kendine.
Sen neyin peşindesin?
Her ne kadar masa başında iyi olsam da saha yemeğinin peşindeyim şefim.
Ece, ee, ben seni engellemiyorum değil mi?
Ha?
Bir yere mi yetişecektin?
Ay yok ya, <laughs> ya lavaboya girdim. Aşağı gideyim böyle son hazırlıkları bitireyim istiyorum da öyle acele acele davranıyorum.
Aa, tamam ya, ben sadece sana bir şey söylemek istiyordum.
Tabii ki.
Ee, bak şimdi bu yarınki müzayede ailemiz için çok önemli. Ee, az evvel tattırdığın şeyler o kadar güzeldi ki keyfim iyice yerine geldi. Onun için tekrar teşekkür etmek istedim sana.
Ne demek, rica ederim yani mutlu olalım, güzel olsun her şey yeter. Zaten mekana gideceğim yani hazırlıklar için.
Eminim çok güzel olacak her şey. Ee, bu arada ya biz seninle hiç öyle baş başa vakit geçiremiyoruz, sohbet edemiyoruz
Ya evet ederiz ama daha vaktimiz bol.
diyorsun. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.